Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte şimdi bunu yıkıyoruz. Bu ne?
Hazırsan başlayalım. Hofusu pofusu, gelsin sürpriz kutusu.
Biz ne yapıyoruz? Açıyoruz. Açıyoruz. Anahtar çıktı.
Aç bakalım ne çıkacak.
Anahtarı sekiyoruz. Burada ben bu oyunu biliyorum.
Hadi başlayalım.
Eskiden yüklemiştim arkadaşlar. Ve benim yorumlarda yazmıyorsunuz sürekli. Hani yazarsanız yani olunca beni sevmiyorsunuz galiba. Beni sevmeyenler abone olmasın ya. Hemenler olsun. Tamam mı? Bunlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Olmasın. Bu olmasın ya. Level level level. Yine de bir sürü oyun yapacağım. Hello hello hello. Bu ne oldu şimdi ya? Lan bu ne oldu ya? Ne bu ne? Bu ne lan? Arkadaşlar lan dediğime bakmayın, o küfür değil çünkü. Lan. Küfür değil. Yani küfür anneleriniz, babalarınız seviyorsunuz böyle. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Müthiş. Şahane. Yeni bir şey tasarlayabilir ya da yeni bir bölüme geçebilirsin. Hofusu pofusu, gelsin sürpriz kutusu. Aç bakalım ne çıkacak.
Neden? Buruşur ellerimiz gece.
Yeni bir şey tasarla.
Buruşur ellerimiz neden? Evet arkadaşlar, bu çünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Çok yaptım arkadaşlar. Bu kadar değildi. Şimdi biz bunu alacağız. Makas yapacağız. Keseceğiz. Alacağım.
Ellerimi neden yeniden bulutlu ellerimi neden yeniden bulutlu ellerimi neden çay bulutlu ellerimi neden yeniden bir şey yaptım arkadaşlar. Ne baktığıma ya, ne baktığıma yapmayın siz. Ben ne yaptıysam onu yapmayın arkadaşlar. Şöyle. Bunu ortaya saplıyorsunuz. Saplıyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Şöyle. Biliyor musunuz? İp geçer. Buluşur ellerimi. Ezan okunuyor arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gidelim sen neredesin? Sen neredesin? O neden bu böyle oldu ya? Ben şu ellerimi.
Tasarımın bittiyse fotoğrafını çek, galeride sakla. Çok çok beğendim. Yeni bir şey tasarlayabilir ya da yeni bir bölüme geçebilirsin.
Şükür ki saydan zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Size ikincisini an başka bir videoda atacağım. Açacağım arkadaşlar ikinci kutuya ve görüşürüz. Bay bay.